Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bakın mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. Bakın bir insanın size gelişi var. Yani bunun sevincini yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakalım bugün fincanınızda neler var. Güzel hafta sonları diliyorum. Burada da iki sarılan insan var, görüyor musunuz? İki insan bir olmuş sanki, özlem getiriyorsun. Sarılma olayı var arkadaşlar. Uzun bir ara verdiğiniz bir insandan da bir barışma, bir kavuşma görüyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var bakalım. Evet, fincanı açınca yoğun yerinden yorumlamaya başlıyorum arkadaşlar. Şurada kurt var bakın. Kurt görüyor musunuz? Yükseleceksiniz arkadaşlar. Kurt var burada, deniz kenarı gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın burada da kocaman bir balığınız var. Kurt var. Kurtun arkasında arslan var arkadaşlar. Yani sen şu işi beceremiyorum, ben bunu yapamıyorum derseniz bakın size destek olacak yanında biri var. Yani diyor ki hadi sen başla, ben sana yardımcı olurum. Evet arkadaşlar, yani bir cesaret olabilir bu. Sanki biri size açılmaya da çalışabilir arkadaşlar. Bakın siz şurada ince zayıfsınız. Saçlarınız bakın rüzgarda uçuyor. Bir bakın kapı açılışı var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da süpürge var arkadaşlar. Burada iki insan bakın yüz yüze gelip kavuşma var. Konuşmadan sonra süpürge geçmişi süpürerek yeni bir sıfırdan bir başlangıç yapacaksınız. Aynı buradaki insanlar. Topuklu ayakkabınız var arkadaşlar. E harfi C harfinden adında soyadında E, C harfi olan birinden de bir araya gelme durumunuz çok yüksek arkadaşlar. Bakın burada <clears throat> nehir akıyor, şelale arkadaşlar, su akıyor, görüyor musunuz? Yani içinizi dışınızı karartmışsınız ama bunları silip süpürüp götürecek güzel müjdelerle gelecek. Bakın burada bir insan var. Bakın eli dolu dolu size doğru geliyor. Görüyor musunuz? Elinde bir şey var arkadaşlar. Sanki size yetiştirmeye de çalışıyor. Bakın hava yolculuğuyla da gelebilir. Bu size uzun bir yerden geliş, bir insanın bir de desteği var. Evet arkadaşlar, burada bakın kayalıklar arasında gemi var arkadaşlar. Bakın geminin içindesiniz. Şu anda çıkmaz içinde olabilirsiniz. Yani ne yapacağınızı <laughs> şaşırır vaziyettesinizdir. Kafanız allak bullak olmuş gibi ama burada bakın sizin destekleyen insanlar var. Burada iki insan var. Adında soyadında N, L, R harfi görüyorum bu taraftan. Buradan bakınca da L harfi var arkadaşlar. Bir insanı bir desteğini alma durumunuz var. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bakın burada bir koltuğu üzerine uzanmış biri var. Bakın sanki iş yerinde sırtını arkaya yaslayan bir erkek. Bakın görüyor musunuz? Yani sürekli sizi düşünen vaziyete çıkmış. Bakın. Şurada R harfi var, F harfi var. Adında soyadında A harfi var arkadaşlar. Bu insan adında soyadında bu harfler var. Bir konuşma, bir görüşme. Aynı ortamda olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz çaresiz, kendini cesaretsiz hisseden de biri diyebilirim. Bakın burada oturan bir insan var. Elini çenesine koymuş. Kara kara düşünüyor arkadaşlar. Bakın önünde de oturan bir kedi var. Sanki bir beyaz kedi bu, dostluk <laughs> diyebilirim. Yani birinden bir bekleyiş içinde, evet arkadaşlar, bu bekleyişte olacak. Bakın şurada görüyor musunuz? Gemi var arkadaşlar. Gemi tahtadan yapılmış bir gemi, bir kayık. Yani bir yol gösterici. Yani biri destek olacak, bu insana yol gösterecek arkadaşlar. Bakın sanki bir taşınma olayı da ortamı olabilir. Evet arkadaşlar, burada iki insan var. İki insan yan yana, burada duran bir insan. Karşınızda da kocaman bir arslan var arkadaşlar. Yükselme, büyüme durumlarınız olabilir. Şurada kale görüyorum arkadaşlar. Deniz kenarında bakın. Denizler var. Deniz var yerinde bir kale var. Eski bir kale gibi. Buraya gitme durumunuz var. Çok yüksek arkadaşlar. Sizin gidip gelmeniz çok güzel geçecek arkadaşlar. Şurada at var. Görüyor musunuz? Atın üzerindesiniz. At ufak arkadaşlar. Yükü çok ağır çıkmış. Böyle bir durum var. Yani her şeyler istediğiniz gibi olacak. Bakın şurada dinozoru görüyor musunuz? Bakın şurada dinozor var. Dinozorun üstünde kalp çıkmış arkadaşlar. Sanki balondan yapılmış kalp gibi. Arkadaşlar burada görüyor musunuz? Yanında da siz varsınız. Bakın başınızda tacı giymişsiniz. Siz yükseleceksiniz. Elinizde de geminin rolü diyebilirim. Yani rol var. Geminin kaptanısınız. Bakın size destek olacak. Burada da bir erkek var. Dürbünle bakıyor. Yani hayatınızı kendiniz elinizle düzelteceksiniz. Artık önemli kararlar alacaksınız. Korkarak, ürkerek ama yükselme kararı gibi de çıkmış. Evet. Arkadaşlar bakın burada oturan biri var. Görüyor musunuz? Şurada oturuyor bakın karşıda. Şurada da biri uzanmış. Yani yan yanalar. Deniz kenarı gibi de çıkmış bakın. Böyle bir yer, böyle bir ortam, yani açık alan arkadaşlar, balonlar var. Bir kutlama bakın. İki insanı kutlap dans etmesi. Bir nişan söz de olabilir arkadaşlar. Bu bebek cinsiyeti de olabilir bakın. Böyle bir kutlama var burada. Çok güzel geçecek. Hatta siz de çok mutlu olacaksınız. Şurada elinizde ayna var arkadaşlar. Görmediğiniz olayları, yani görüp de anlamadığınız olayları bu aralar çok güzel anlayacaksınız. Ya şurada böyle demiş aslında. Ben anlamamışım yani der gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Evet. Kısa kısa yollarınız var. Kısa yollarda gidip geleceksiniz arkadaşlar. Şurada deniz atı var. Bakın deniz atı bolluk berekete kavuşmaktır arkadaşlar. Bolluğa berekete kavuşacaksınız. Burada oturarak sürekli iki eli Açmış dua eden insanlar var. Arkadaşlar bu dua eden insanın duaları sizi zaten ayakta durmanız için çok koruyor. Kendiniz de dua ediyorsunuz arkadaşlar. Çok yorgunsunuz. Bakın sürekli göze geliyorsunuz. Yataklara düşüyorsunuz. Şurada görüyor musunuz böyle iki insanın kavuşması var arkadaşlar. Bakın düğün nişan da diyebilirim. Düğün de daha doğrusu bakın gelinlikle yani bir evden bir kapıdan çıkış bir kapıdan giriş var arkadaşlar. Bakın iki yerde çıkmış yani kendi yuvanızı kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Parça parça halinde kalpler var arkadaşlar. Geçmiştekiler, geçmişte hayatınızdan tamamen çıkardığınız insanlar da bu aralar kendini hatırlatabilir. Üçlü vadeler içinde diyor. Bir adımlar gelebilir bunlardan. Yani neredesin, nerede kaldın, böyle bir durumlar olabilir arkadaşlar. Bunlar da size yormasın, merak etmeyin. Çok güzel de bir gelişme olacak. Şurada bakın su içinde bir deniz içinde ellerinizi iki tarafa atmışsınız, yüzüyorsunuz, su içindesiniz arkadaşlar. Sıkıntılardan sıyrılıyorsunuz. Yani sıkıntılar sizi bırakmıyor ama siz sıkıntılara bırakacaksınız arkadaşlar. Bakalım. Evet, müjdeli haberiniz var. 12 rakamı var. Ayın 12'si 22'si de olabilir. İkili vadelerde arkadaşlar. Böyle dikkat edin. Bir ikisi de olabilir. 12'si de olabilir. Bir müjdeli sevindirici haber alacaksınız arkadaşlar. Hiç gelmez dediğiniz bir insan tamamen size dönüşü olacak. Evet arkadaşlar. Bakalım, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Bakalım burada tabakta. Evet arkadaşlar, bakın burada iki insan var. Bakın tabağınızda dilekleriniz umarım gerçekleşir. İki insan yan yanalar arkadaşlar. Bakın başında oturan bir çocuk var. Yani karar verme aşamasında ama çocuğu var diyor. Bakın çocuk bunlar evliliği düzgün gitmeyen de biri, bakın kapı açılmış. Yani önce sen git sonra git, böyle bir durum var arkadaşlar. Bir kavuşma durumunuz da olacak bakın. İki insan burada kavuşması var. Evet, burada da görüyor musunuz arkadaşlar, bakın uzanmışsınız. Yol gözlüyorsunuz. Yani birinin gelmesini arkadaşlar, bakın kırılmış köprüler düzelecek arkadaşlar. Yani birileri kırdıysa bunları af edeceksiniz. Yani bakıyorsunuz, arkaya baktığınızda üzüldüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Size belli etmese de yani bir şans verme durumu ile yine bunları hayatınıza dahil edeceksiniz. Evet arkadaşlar, bakın burada da dans eden insanlar var. M harfi görüyorum. Kocaman M harfi var. E var adında soyadında, bakın geçmişte sizi yarı yolda bırakmış bir insan da olabilir. Bu insanı size hızlı U dönüş yapacağını yeri size gelişi var. Bakın pişmanlıkla gelecek arkadaşlar geçmişten. Biri yani genç olarak birini tercih etmiş de olabilir arkadaşlar. Ama genç olarak tercih etti de bunu yarı yolda bırakmış gibi çıkmış. Bakın arkadaşlar, evden gelin çıkabilir. Görüyor musunuz? <laughs> Gelinlikle biri Birdenbire baktınız gelin alabilirsiniz. Evet, şurada da oturan insanlar var. Arkadaşlar birinin yola çıkma durumu var. Bakın yolculuk var. Şuradan şuraya kadar gidiyor bakın. Burada görüyor musunuz? R harfi, P, U harfi var arkadaşlar. Adında soyadında R var. Böyle bir kadın bir yolculuk var arkadaşlar. Bir yola gitme durumu var. Evet arkadaşlar, müjdeli haberiniz geliyor. Şaşıracaksınız. Bakın tiz çökmüş bir insan var. Görüyor musunuz? Sizden af da dileyebilir. Bir şans da dileyebilir. Evlilik teklifi de olabilir. Şurada beyaz akuğunuz var arkadaşlar. Bakın yanında da civilciler çıkmış. Bolluğa kavuşacaksınız. Mutlu bir gelecek. Şurada da bakın arkadaşlar. <clears throat> Bir insan elinde yay var arkadaşlar. Yayı oku fırlatacak gibi aşkını açıklayacak bir insan var. Hemen hemen size aşkını açıklayacak. Evet arkadaşlar, şurada karaciğer gibi gördünüz mü? Yani şişmanlıyorsanız, yani neden şişmanlıyorum diyorsanız bakın karaciğerinizde sanki kolesterol mu yüksek, karaciğer sorunu mu yaşıyorsunuz arkadaşlar? Bir doktora gidin diyorum. Çünkü böyle bir doktor gitme durumunuz olmuş. Evet arkadaşlar, burada iki insan kavuşmuş. Kafa kafaya bakın, üçüncü bebek geliyor sanki. İki insan kavuşuyor, bebeğe kavuşacaksınız. Mutlu bir yuva diyebilirim arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.